Değerli arkadaşlar merhabalar. yirmi yedinci deneme sınavımızın video çözümleri beraberiz. Matematik birinci soruyla başlıyoruz. Aşağıda uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan iki şerit verilmiştir. Bu iki şeridin santimetre cinsinden uzunluklarının kendisi hariç en büyük çarpanı yedidir. Buna göre şeritlerin uzunlukları farkı en az kaçtır demiş. Şimdi en büyük çarpanı yedi olan, kendisi hariç en büyük çarpanı yedi olan en küçük sayımız on dörttür arkadaşlar. on dördün çarpanları bire on dört, ikiye yedi olacaktır. Kendisi hariç en büyük çarpanı yedi olduğu için en küçük sayıyı on dört olarak kabul edebiliriz. Şimdi en büyük çarpan yedi olacağına göre bu diğer sayının yedinin kuvveti olması gerekiyor. Ee, ya da işte üç katı, dört katı, beş katı alabiliriz. altı katını da alabiliriz. Ee, ama kendisi hariç en büyük çarpan dediği için yedi katını alırsak yedi çarpı yediden kırk dokuz dersek bire kırk dokuz, yediye yedi şeklinde kendisi hariç en büyük çarpanı yine yedi olmuş olur. Yani buradaki sayı da en fazla kırk dokuz olacaktır. kırk dokuzun on dörtten farkı otuz beş olduğu için doğru cevap C'dir. Burada kırk dokuzdan daha büyük olma durumu yok arkadaşlar. Mesela sekiz katını alırsam zaten en büyük çarpanı bire yirmi sekiz, şey bire elli altı, ikiye yirmi sekiz olarak en fazla yirmi sekiz olacaktır. En büyük sayı kırk dokuz, en küçük sayı on dört, fark otuz beş. Doğru cevap da C şıkkı olacaktır. Soru iki. Çevresinin uzunluğu kök beş yüz on iki santimetre olan dikdörtgen şeklindeki karton yukarıdaki gibi üç karesel parçaya ayrılıyor. Buna göre karesel parçalardan birinin bir yüzünün alanı kaç santimetre karedir demiş. beş yüz on iki arkadaşlar iki yüz elli altı çarpı iki olduğu için on altı kök ikidir. Şimdi çevrede bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane karenin bir kenarı var. Yani on altı kök ikiyi sekize böldüğümüzde bir kenar iki kök iki demektir. Bir kenarı iki kök iki olan karenin alanı da iki çarpı iki dört, kök iki çarpı kök iki iki, dört çarpı ikiden sekiz olacaktır. Doğru cevap C'dir. Soru üç. Bir kalemin boyu on santimetrelik bir cetvelle yukarıdaki gibi ölçülüyor. Buna göre kalemin boyu hangisi olamaz demiş. Şimdi arkadaşlar burada birden başlamış. bir, iki, üç, dört, beş santimden büyük, altı santimden küçük bir uzunluk ölçmüş. Yani beşin karesi kök yirmi beş ile altının karesi kök otuz altı arasında bir sayı olmalı. iki kere iki dört, dört çarpı yedi yirmi sekiz bu aralıktadır. A'yı eleriz. üç kere üç dokuz çarpı üç yirmi yedi bu aralıktadır. B'yi de eleriz. dört kere dört on altı çarpı iki otuz iki de bu aralıkta. C'yi de eledik. üç kere üç dokuz çarpı beş kök kırk beş kök otuz altıdan büyük olduğu için kök üç kök beş olamaz. Doğru cevap D'dir.
Soru dört. Kısa kenar uzunluğu sekiz yüz elli dört birim olan dikdörtgen şeklindeki bir kağıdın bir yüzüne altı eş dikdörtgen aşağıdaki gibi çizilmiştir. Buna göre kağıdın bir yüzünün alanı kaç santimetre karedir diyor. Şimdi burada arkadaşlar sekiz üzeri dört buradaki dört tane uzunluğa ya da bir tane uzun kenara eşit. Yani şurası yine sekiz üzeri dört. sekiz üzeri dördü biz iki üzeri üçün dördüncü kuvveti yazarsak iki üzeri on iki diyelim. Şurası iki üzeri on iki olacak. iki üzeri on ikiyi arkadaşlar burada ikiye bölersek şuradaki uzunluğu buluyoruz. Çünkü iki tane kare var. Yani uzun kenarın yarısıdır. iki üzeri on ikiyi iki üzeri bire bölersek iki üzeri on bir olacak buradaki uzunlukta. Şu uzun kenarı bulmak için arkadaşlar iki üzeri on bir ile iki üzeri on ikiyi topluyoruz. Üslü ifadelerde toplama işlemini yaparken üssü küçük olanın parantezini alıyorduk. Yani iki üzeri on bir parantezini alacağız. Dolayısıyla iki üzeri on birin olduğu yerde bir kalır. iki üzeri on bir ile iki üzeri biri çarptığımızda iki üzeri on iki olacağı için diğeri de iki üzeri bir olur. Buradaki toplamda iki artı bir üç olduğu için üç çarpı iki üzeri on bir olacaktır. O zaman alan uzun kenarımız üç çarpı iki üzeri on bir ile kısa kenarımız iki üzeri on ikinin çarpımına eşittir. Bu da üç çarpı iki üzeri yirmi üç olduğu için doğru cevap D'dir. Soru beş. sekiz A sınıfındaki spor kulübünde bulunan beş öğrencinin boy uzunluklarının çözümlenmiş şekli aşağıdaki tabloda verilmiştir. Beden eğitimi öğretmeni bu öğrenciler arasından yüz yetmiş beş santimetreden uzun olan öğrencilerden birini voleybol takımına seçecektir. Buna göre bu öğrenciler arasında okul takımına seçilebilecek kaç öğrenci vardır diyor arkadaşlar. yüz yetmiş beşten büyük olanlarını alacağız. Ee, bu arkadaşın boyu yüz sekiz virgül bir olmaz, yani Adem'i alamayız. Buğra'nın boyu yüz sekiz virgül sekiz, bunu da alamayız. Cem yüz seksen virgül beş, Cem alınabilir. Doruk yüz yetmiş virgül altı alınamaz, yüz yetmiş beşten küçüktür. Emir yüz yetmiş beşe eşit, yüz yetmiş beşten uzun olması gerekiyordu. Emir de alamam. Bu durumda seçebileceğim sadece bir kişi vardır. Doğru cevap A'dır. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Renkleri dışında özdeş olan toplardan onu mavi, yirmisi beyazdır. Bu toplardan mavi renk olanlardan iki tanesi, beyaz olanlardan dört tanesi A torbasına, diğerleri ise B, C ve D torbalarına dağıtılıyor. Son durumda bu torbaların herhangi birinden çekilen topun beyaz olma olasılığı birbirine eşittir. Buna göre hangisi herhangi bir torbadaki mavi top sayısı olamaz demiş arkadaşlar. Şimdi buraya iki tane mavi, üç tane be, dört tane beyaz aldık. Buradakinin beyaz olma olasılığı dört bölü altı. Yani en sade haliyle iki bölü üç olacaktır. Şimdi şıklara göre gidelim arkadaşlar. yedi tane mavi kullanırsam on dört tane beyaz kullanmalıyım. Toplamda zaten on altı beyaz kalmıştı. Bu durumda arkadaşlar birine iki beyaz bir mavi koyabiliriz. Burada herhangi bir sıkıntı yok ama C'ye hiçbir top kalmamış olacak. Bu durumda yedi olamıyor. Yani cevabımız A ama diğer şıklara bakalım yine. beş tane mavi kullanırsak arkadaşlar iki katı kadar beyaz olmalı. Yani on tane beyaz olmalı. Şimdi o zaman toplam yirmi tane beyaz vardı. on tane daha gitti. dört tane de buradan gitmişti. on dört tane gitti. Geriye altı tane kaldı. ikiye bir dersek yine olabilir. Buna da ikiye dört diyebiliriz yine arkadaşlar. iki mavi, dört beyaz diyebiliriz. Yani iki, dört, altı, on daha on altıyı sağlamış oluyorum. bir, iki, üç, beş daha sekiz, sekiz de sağlamış oluyorum. Burada doğru cevap A olmuş olur. Soru yedi. A ve B okullarının öğrenci sayılarının dağılımı daire grafiğinde, A okulunun sınıf düzeyine göre öğrenci sayıları sütun grafiğinde gösterilmiştir. Buna göre B okulundaki öğrenci sayısı kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi A sınıfını yüz kırk dört dereceyle gösterdik. Burası o zaman iki yüz on altıdır. En sade hali iki K, bunun da üç K'dır. Şimdi A okulundaki öğrenci sayıları yirmi artı on dokuz, otuz dokuz, on sekiz daha elli yedi, on beş daha yetmiş iki öğrenci. Yani iki K yetmiş ikiye eşit. Bu durumda K otuz altıdır. üç K'da yüz sekiz kişi olacaktır. B okulundaki öğrenci sayısı yüz sekiz olduğu için doğru cevap B'dir. Sekizinci sorumuz bir cebirsel ifade sorusu. Kenar uzunlukları iki x ve iki y olan dikdörtgen şeklindeki bir arsa aşağıdaki gibi iki dikdörtgensel bir karesel parça ayrılarak karesel bölge yeşil olarak planlanmıştır. Buna göre otopark olarak yapılan bölgenin alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi buradaki yeşil alanın bir kenarını bulabiliriz. iki y'den y eksi x çıkarırsak iki y, y eksi x'i çıkarırken arkadaşlar eksi y artı x diye yazacağız. İşaret değiştiriyoruz. Y artı x oldu. Yani burası x artı y'ye eşit. Aynı şekilde burası da x artı y'dir. Şimdi otoparkın bir kenarını x artı y olarak bulduk. Şimdi iki x'ten x artı y'yi çıkarırsak otoparkın kısa kenarını buluruz. O zaman yine eksiyi dağıtırsam iki x eksi x eksi y diye burası x eksi y olacak. Bu da kısa kenardır. O zaman otoparkın alanı x artı y çarpı x eksi y, yani iki kare farkı olduğu için x kare eksi y karedir. Doğru cevap C'dir.
Soru dokuz. Özdeş iki tel katlanarak aşağıdaki gibi bir kare ve bir eşkenar üçgen elde edilmiştir. Elde edilen karenin alanı dokuz x kare artı otuz altı x artı otuz altı. Yani bu üç x artı altının karesi olduğu için bir kenar üç x artı altıdır. Buna göre elde edilen eşkenar üçgenin bir kenarı nedir diye sormuş. Şimdi bunun çevresi arkadaşlar dört tane üç x artı altıdır. Yani dört kere üç on iki x, dört kere altı yirmi dört olacak. Bunu üçe böldüğümüzde eşkenar üçgenin bir kenarını buluruz. Her ikisini de üçe böleceğim. on iki x bölü üç dört x, yirmi dört bölü üç artı sekiz. Üçgenin bir kenarı dört x artı sekiz. Doğru cevap B'dir. onuncu sorumuz bir olasılık sorusu. Yukarıdaki öğrencilerin hangisinin kurduğu cümledeki ifade olasılık değeri belirtmez demiş arkadaşlar. Hediye kartını seçme olasılığım dört bölü üç demiş. Arkadaşlar, e, olasılık değeri olabilmesi için bir değerin basit kesir olması gerekiyor. En iyi ihtimalle payı paydasına eşit olan bir bileşik kesir olabilir. Şuradaki yüzde yüz gibi, yüz bölü yüz gibi. dört bölü üç bir olasılık değeri olamaz. Doğru cevap Ali'nin olacaktır. Cevabımız A'dır. Soru on bir. Aşağıda A, B, C, D ve E illeri arasındaki yol güzergahı verilmiştir. Ardışık iller arasındaki mesafelerle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. B ile C arasındaki mesafe C ile D arasındaki mesafenin üç katı, D ile E'nin iki katıdır. Yani hem üçün hem ikinin katı olduğu için B ile C arasındaki mesafeye biz altı x diyelim. C ile D'nin üç katı olduğuna göre bu iki x, D ile E'nin iki katı olduğuna göre buna üç x diyebiliriz. D ile E illeri arasındaki mesafe A ile B arasındaki mesafeden kırk fazla. D ile E, A ile B'den kırk fazlaysa burası da üç x eksi kırk olacaktır. A illerinden A ilinden E iline, B, C, D illerine uğrayarak giden bir araç toplamda beş yüz yirmi kilometre. O zaman toplamları beş yüz yirmidir. Yani üç, altı, dokuz, iki daha on bir, üç daha on dört x eksi kırk eşittir beş yüz yirmi. kırkı karşıya atarsak artı kırk olarak gelir. on dört x eşittir beş yüz altmış. Her tarafı on dörde bölersek x eşittir kırk olur. D ile arası üç x olduğu için üç çarpı kırktan yüz yirmi olacaktır. Doğru cevap B'dir. on ikinci sorumuz bir grafik sorusu, doğrusal grafik. Bir su deposunda kalan su miktarının zamana bağlı değişimini gösteren doğrusal grafik aşağıda verilmiştir. Buna göre en az kaç saat sonra depo tamamen boşalır demiş arkadaşlar. Şimdi altı yüzden üç yüz altmışa iki yüz kırk azalmış altı saatte. O zaman iki yüz kırkı altıya bölersem saatte kırk azalıyor demektir. altı yüzün boşalması için altı yüzü kırka bölersek on beş saat gereklidir. Doğru cevap A'dır.
on üç. Aşağıdaki koordinat düzleminde C köşesi eksi ikiye A noktası üzerinde olduğuna göre, yani şurası eksi iki noktası, burası A noktası, üzerinde olan bir A B C D karesi çizilmiştir. Karenin A B kenarı x eksenine çakışık ve alanı yirmi beş. Şimdi alanı yirmi beş ise burası beştir arkadaşlar. beş birim olduğuna göre A'nın eksi beş olması gerekir. Bu durumda beş birim geri gidersek, e, eksi ikiden beş birim geri geldik. Eksi yedi oldu. A noktasının koordinatı eksi yediye sıfır olacaktır. Doğru cevap D'dir. on dördüncü sorumuz bir eğim sorusu. Yukarıdaki K noktasından başlanarak ardışık kırmızı çizgiler arası sırasıyla eğimleri bir, üç ve iki olan doğru parçaları çizilerek bir güzergah belirleniyor. Buna göre bu güzergahta en üstteki kırmızı çizgi üzerindeki hangi noktaya ulaşılabilir demiş arkadaşlar. Şimdi eğimin bir olması demek arkadaşlar bir dikey, bir yatay, bir dikey, bir yatay, bir dikey, bir yatay, bir dikey, bir yatay şeklinde ilerleyerek şuradaki noktaya gelmek demektir. Eğimin üç olması için üç dikey, bir yatay, üç dikey, bir yatay şeklinde örüntüyü tamamlıyorum. İkinci çizgide geldiğimiz nokta burası. Eğimin iki olması için iki dikey, bir yatay, iki dikey, bir yatay, iki dikey, bir yatay ve iki dikey, bir yatay şeklinde örüntüyü tamamladığımda B noktasına ulaşmış oluruz. Doğru cevap B'dir. Soru on beş. Bir ilköğretim okulunun her bir sınıfındaki öğrenci sayısının o sınıfın öğrenim düzeyine göre değişimini gösteren tablo aşağıda verilmiştir. Buna göre bu okulda yedinci sınıfta öğrenim gören öğrenci sayısı üçüncü sınıftaki öğrenci sayısından kaç fazladır demiş. üçün aralığı bu olduğu için arkadaşlar x yerine üç yazıyoruz. on çarpı üç otuz, yüz yirmi eksi otuzdan doksan öğrenci var demektir. yedinci sınıf bu aralıkta olduğu için x yerine yedi yazıyoruz. yedi kere beş otuz beş, seksen daha yüz on beş öğrenci var demektir. yüz on beş doksandan yirmi beş fazla olduğu için doğru cevap C'dir. Soru on altı. Aşağıda bir çeşitkenar üçgenin K köşesinden çizilen yardımcı elemanlar gösterilmiştir. Buna göre herhangi bir üçgenin aynı köşeden çizilen yardımcı elemanların uzunlukları ile ilgili hangisi daima doğrudur demiş. Arkadaşlar bir çeşitkenar üçgende en kısa uzaklık yardımcı eleman yükseklik, en büyük kenar ortaydır. Yani yükseklik açıortaydan, açıortay da kenar ortaydan küçük olmak zorunda. Tabi bu çeşitkenar üçgen için. Şimdi eşkenar üçgen veya ikizkenar üçgen olsaydı üçü aynı doğru olabilirdi arkadaşlar. Yani biz araya eşitlik koyduğumuzda hem eşit hem küçük olma şartını sağlamış oluruz. Doğru cevap da D şıkkı olmuş olur.
Soru on yedi. Dik üçgende doksan derecenin karşısındaki kenara hipotenüs denir. Bir dik üçgende dik kenarların uzunlukları kareleri toplamı hipotenüsünün karesine eşittir. Aşağıda dört farklı üçgenin kenar uzunlukları verilmiştir. Buna göre verilen üçgenlerden hangisi geniş açılı bir üçgendir demiş arkadaşlar. Burada en küçük iki sayının kareleri toplamı hipotenüsün karesinden küçük olursa arkadaşlar geniş açılı üçgen olur. Yani üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, toplamları yirmi beş. yirmi beşe eşit olduğu için buna geniş açılı üçgen diyemiyoruz. Ee, A B C üçgenini eledik. altının karesi otuz altı, sekizin karesi altmış dört, otuz altı altmış, artı altmış dört yüz, dokuzun karesi seksen birden büyük olduğu için toplamları dar açılıdır. D E F'yi de eledik. beş, on iki, on üç üçgenimiz var arkadaşlar. Zaten doksan dereceyi sağlar burada. K N M'yi de eledik. sekiz, on beş, on yedi üçgenimiz vardı. Burası on sekiz olduğuna göre bu açının doksandan büyük olması gerekir. doksandan büyük bir açı geniş açıdır. Doğru cevap D'dir. Soru on sekiz. Yukarıda numaralandırılmış kağıtların hangisinde verilenlerle belirli tek bir üçgen çizilebilir demiş arkadaşlar. Şimdi üç kenarı verilen bir üçgen tek bir şekilde çizilebilir ama şartımız var burada. Üçgen eşitsizliğini sağlaması gerekiyor. En küçük iki kenarın toplamı diğerinden büyük olmadığı için arkadaşlar bir numaralı üçgen üçgen belirtmez zaten. Yani bir numaralı şekil üçgen belirtmiyor. Burada bize iki kenar uzunluğu ve bir açı verilmişse verilen açının ortak köşe olması gerekir. Yani L açısının verilmesi gerekiyordu. K açısını verdiği için çizilemez. ikiyi de eledik. iki, üç kenar verilmişse arkadaşlar üçgen eşitsizliğini sağlamalı. Burası üçgen eşitsizliğini sağladığı için çizilebilir. üç açısı verilen bir üçgen tek bir şekilde çizilemez. D'yi de elemiş oluyoruz. Doğru cevap C'dir. on dokuzuncu sorumuz üçgen eşitsizliği sorusu arkadaşlar. Burada üçgen eşitsizliğinin tanımı verilmiş. Aşağıdaki farklı uzunluklarda dört çubuğu görüyoruz. Bu çubukların her birinin birer kenarı, her biri birer kenar olacak şekilde üçgen oluşturulmak isteniyor. Buna göre bu çubuklarla kaç farklı üçgen oluşturulabilir demiş arkadaşlar. Şimdi yedi ve dokuzla yedi ve dokuzu beraber kullanarak herhangi bir üçgen oluşturamam arkadaşlar. Çünkü yedi, dokuz daha on altı, en küçük olan on altıya eşittir. Büyük olması gerekiyordu. Dolayısıyla oluşmaz. Ama yedi ve on altıyı kullanıp Diğer kenarı yirmi iki alarak arkadaşlar bir üçgen oluşturabiliriz. Bu birinci üçgenimiz. yedi ile ilgili başka oluşturabileceğimiz üçgen yok. Bir de dokuz, on altı ve yirmi iki üçgenini oluşturabiliyorum. Burada oluşturabileceğim iki farklı üçgen vardır. Doğru cevap B'dir. Evet sevgili gençler, yirminci ve son sorumuza geldik. Bir A B doğru parçasının üzerine birinin iki köşesi diğerinin birer köşesi birbiriyle çakışık olan üçgenler aşağıdaki gibi çizilmiştir. Verilen kenar uzunluklarına göre o A B doğru parçasının santimetre cinsinden alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar üçgenlerin kenar uzunlukları tam sayıdır demediği için önce eşitmiş gibi kabul edeceğiz. Sonra bir küçüğünü alacağız. Yani altı dört daha burayı onmuş gibi kabul ediyorum ama on olmadığını biliyorum. ondan küçük olmak zorunda. Mesela dokuz virgül dokuz olabilir. Ama biz onmuş gibi kabul edelim. En rahat çözüm yöntemi böyledir. on, on üç daha burayı yirmi üç olarak kabul ediyoruz. on beş, on dokuz daha burayı otuz dört. Şayet eşit olsaydı otuz dört artı yirmi üç elli yedi, on daha altmış yedi olacaktı. Ama eşitlik olmadığı için bunun bir küçüğünü almak zorundayım. Yani en fazla altmış altı olabilir. Doğru cevap C'dir. Bu video çözümümüz de burada bitti arkadaşlar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.